Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Ee, bazen tekli yapıyorum, bazen ikili. İkili isteyenler de oluyor çünkü. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin ya da ikisini de seçebilirsiniz. Birini kendiniz için, birini eşiniz ya da çocuklarınızdan sevdiğiniz biri için olabilir. Ya da işte bu bu hafta için, bu da bu yıl için olabilir. Bir niyet tutun ve dinleyin bakalım niyetinizle örtüşen şeyler çıkacak mı? Ben enerjiye çok inanıyorum. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız enerjisel olarak çekmişsinizdir ve bir mesaj alacakmışsınız gibi geliyor. Ee, bu tarzda iki binden fazla video var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. Şimdi ben hangisinden başlayayım? İkisi de böyle e, <laughs> ilgi çekici oldu ama şu biraz daha renkli geldi bana ve ondan başlamak istedim. Soldakinden. Ee, bunu niyet edenler için bakacağım. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız YouTube kanalıma e, ve bildirimleri açarsanız her gün video yüklüyorum. Ücretsiz bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Şöyle yavaşça bir açacağım. Ben bir göreyim. Sizler de bir görün. Şöyle bakalım ilk falımızda neler çıkmış. Ee, şurada hane kısmında e, böyle e, nasıl diyeyim? Sürüne sürüne gelen biri var. Böyle bir zor günler geçiriyor olabilir, zor zamanlardan geçmiş olabilir, yardıma ihtiyacı olabilir. Biri haneye doğru geliyor, bir yardım isteyecek. Sizden veya haneden birinden böyle bir yardım isteyecek. Maddi veya manevi değişebilir. Hani kişiye göre değişir. Ee, sizden bir yardım talebinde bulunacak hanedeki insanlardan. Şimdi ilk dikkatimi çeken şurada bir, şöyle bakınca bu bir e, sinsi bir göz gibi de bakar mısınız? Yani bir göz ortasında da bakın göz bebeği var. Yani bu bir e, biri sürekli sizi izliyor. Bir göz, bir nazarı değiyor olabilir. E, uzak kalmanız gereken, enerjisinden kendinizi koruman, korumanız gereken bir insan var gibi çıktı. Ee, onun haricinde hemen şöyle bakıyorum. Burada bir e, hanede bir insan, bu kalıplı iri bir insan. Hani uzun boylu bile olmasa bazen bakarsınız ya böyle bir kadın, ikisi de otuz ya da iki kadın, ikisi de bir altmış boylarında, işte ortalama bir boydadır ama biri çok uzun durur. Erkek de aynı şekilde ya da çünkü iri kemiklidir, iri bir görüntüsü vardır. Burada bu biraz işte aynı öyle e, iri kalıplı bir insan. E, bu haneden birine kırılmış, bakın bağı var ve haneden biri arkalarını dönmüşler. Aile içerisinde biriyle bir kırgınlık yaşıyorsunuz. Hani böyle uzaktan bir arkadaş falan değil. Bu direkt haneden birine kalbiniz çok kırılmış ama bağınız da var.
Hani kopamıyorsunuz zaten, sevdiğiniz biri büyük ihtimalle. Ee, bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz. Yani böyle çok sıkıldığınız bir anda bu video e, karşınıza çıkmış olabilir. Bu kişiyle yakın zamanda barışacaksınız. Çünkü onun da aklı sizde. Ee, böyle bir küçük bir kırgınlık gelip geçici bir şey olacak ve geçecek inşallah. Hani e, bir barışma olacak bu kişiyle. Bir küslük, kırgınlık çıkmış. Belki de hani küçük bir kırgınlık yaşayabilirsiniz yaşayama, yaşamadıysanız şu anda. Da öyle bir de bir şey olabilir. Ee, şurada bir tane böyle kocaman köpek gibi çıkmış. Haneye çok yakın e, bir aile dostu var. Bu böyle her zaman yanınızda, size maddi, manevi, psikolojik belki hani değişir ama bir destekte bulunan bir insan var. Bu e, aile dostu, yani köpek burada dost denir. Bu kişiye bir yerden bir para ya da bir miras bir şey kalacak. Onun adına siz de sevineceksiniz. Hani istediği, beklediği bir, bir şey var bu kişinin. O beklediği şey gelecek. Hani miras olabilir, bilmiyorum, beklediği biri var, belki o gelecek. E, dostunuzla ilgili o haber e, gelecek. Belki sağlıkla ilgili bir haber bekliyor. Belki sevdiği birini bekliyor. Yani bilmiyorum, hani öyle bir dostunuz varsa gerçekten e, bir beklentisi olan, belki ona da atmalısınız bu videoyu. Mesaj onun adına bile geliyor olabilir. Siz de ileten kişi olursunuz. E, bu kişiye beklediği haber gelecek. E, çok sevinecek. Hani koşa koşa da ilk size anlatacak bunu. Bir sevinç e, gözyaşı bile dökebilirsiniz birlikte sarılıp. Güzel çıkmış burada. Ee, bakalım başka neler çıkmış. Ee, burada bir tane kocaman bir insan var. Bakın böyle kolları kas yapmış, böyle bir yere uzanıyor. Çok güçlü bir karakter. Ee, burada da bakın sanki böyle kavga eden, savaşan, mücadele eden biri. Bu iş ortamı ise eğer, mesela çalışıyor, çalışan biriyseniz, çalışıyorsanız hani şöyle denilebilir. İş ortamında böyle e, biraz mücadele edilen, biraz zorluk e, geçirilen bir dönemden geçebilirsiniz. Böyle bir karmaşık olaylar bir anda yaşanabilir, sonra durulabilir. E, çok güçlü bir şekilde e, nasıl diyeyim, hani krizi fırsata çevirebilirsiniz, sorunları hızlıca çözebilirsiniz çalışan biriyseniz ya da aile içerisinde, hani çalışmıyorum ben, yok alakası yok derseniz, hani aile içerisinde bir tartışma, bir böyle anlaşmazlık, bir problem olduğu anda bakın böyle e, siz olduğunu düşündüm nedense bu, ya da tuttuğunuz kişi böyle kocaman kolları da böyle bu kişilere müdahale ediyor, kolunu uzatıyor ve güç verip onlara bu sorunu çözüyor. Yani bir anda böyle e, onlara destek verecek, çözecek. Bir, bir böyle bir karmaşa, küçük bir karmaşa, belki şu anda karmaşa yaşıyorsunuz. İşle, aileyle, arkadaşlarla ilgili de olabilir. E, herkes böyle birbirine girmiş, herkes böyle birbirine laf söylüyor. Bir kırgınlık, bir dargınlık, bir mücadele verilen bir dönem gibi ama dediğim gibi bu çok güçlü olan kişi o sorunları çözecek sanki. Herkesin, buradakilerin böyle arasını düzeltecek, böyle bir rahatlatacak sanki gibi çıkmış. Ee, Şurada e, iki kişi var, sanki gizli gizli buluşmuşlar. Böyle biriyle baş başa vereceksiniz. Böyle gizli ama bu gizli saklarken kötü manada değil. Belki herkesin duymasını istemediğiniz bir sırrınız var ya da arkadaşınız var, arkadaşınızın sırrı var, birbirinize anlatacaksınız. Ee, böyle biriyle buluşup baş başa verip çok güzel bir konuşma yapacaksınız. Sanki böyle deşarj olacaksınız. O hani belki de çok konuşmaya ihtiyacınız var. Ee, ona konuştukça anlatacak, anlatacaksınız ve içinizdekileri ve rahatlayacaksınız ya da aynı şekilde o size olabilir. E, gizli ve güzel bir buluşma gibi çıkmış burada. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, burada sanki yağmurdan kaçan bir insan var. Yani e, nasıl diyeyim? Biri var. E, bulunduğu ortamdan çok hızlı kaçıyor. Kaçacak etrafınızdaki bir insan. Yani belki e, şiddetli bir geçimsizlik var. O evlilikten bir an önce ayrılacak, çıkacak. Ya da işte ne bileyim anlaşamadığı bir iş ortamı var. Arkadaş belki ailesinin yanından ayrılacak. Çünkü anlaşamıyor. Yani böyle yağmurdan kaçıyor. Yani anlaşamadığı yerden kaçan biri var. Bir anlaşmazlıktan böyle kaçarak kurtuluyor gibi çıkmış. Ama onun için iyi olacak sanki. Zaten hani orası ona iyi gelmiyor. Kendini de oraya ait hissetmiyor sanki. O yüzden gitmek istiyor ve zaten gidince de daha mutlu olacak gibi çıkmış. Hmm. Burada böyle e, bir yol çıkmış. Bir yere gitmekle gitmemek arasında kalmışsınız. Yol böyle kesik kesik çıkmış. Bir yere gitmek istiyorsunuz ama bir gitsem mi gitmesem mi, işte çok masraflı mı olur ya da işte gittiğimde iyi mi olur kötü mü olur, hani böyle maddi ya da manevi bir şey düşünüyorsunuz. Böyle kesik kesik, yani gitmekle gitmemek arasında kalmışsınız. Ee, bu yola giderseniz sizin için hayırlı bir gelişme olacak. Orada biriyle tanışabilirsiniz, bekar biriyseniz. Bir iş kapısı açılabilir. Hani böyle e, olumsuz düşündüğünüz anlarda böyle tam tersi olur ya bazen, gittiğiniz o yolda size böyle güzel bir şey çıkar, bir kapı açılır. Öyle bir yolunuz çıkmış. Belki de gitmeniz gerekiyor. Belki böyle bir mesajı var bu videonun da. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Şöyle hemen tabağımıza alalım. Tabak daha da temiz çıkmış. Ee, şurada bir deniz kızı gibi çıkmış. Yani deniz kızı şeydir, böyle kısmetli bir döneme gireceksiniz. Bir tabakta çıktığı için biraz beklemeniz gerekiyor. Sanki böyle dert tasanızdan kurtulup ya varsa da hiç artık ya sallamıyorum gibi, hani <laughs> biraz kötü bir tabir oldu. Artık umursamıyorum gibi düşüneceksiniz. Böyle e, ferahlama dönemi geliyor sanki. İçiniz ferahlayacak. Hani koşullar ne olursa olsun bazen değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabule geçeriz ve artık bizi eskisi kadar incitmez, üzmez bazı şeyler. Siz artık böyle bir level atlayacaksınız hayata bakış açınız olarak. Ve böyle bir gerçekten de çok güzel şeyler de başınıza gelebilir. Çünkü deniz kızı çıkmış. E, keyifli dönemler. Sanki böyle bu videodan bir süre sonra hani ne zaman karşınıza çıkarsa, hiç tarihe de takılmayın diyorum ya, bazen bir buçuk yıl sonra belki karşınıza çıkacak. Böyle bir e, hayatı boşlamış ama ama boşlamış derken sorumluluklarımızı yine yerine getiriyoruz da dertleri boşlamış diyelim ya da.
Daha doğru bir tabir olsun. Hani böyle şey, keyif aldığınız bir döneme gireceksiniz. Biraz vadesi var sanki ama hayattan keyif aldığınız dönemler başlıyor diyebiliriz. Belki de hani yine böyle bir mesajı vardı bu videonun. İnşallah güzel günler hep sizin olsun. Hani çözebiliyorsanız dertlerinizi çözün tabii ki de ama çözemiyorsanız da çözemeyeceğiniz şeylerse bazen de çok kendinizi hırpalamayın. Belki de bu videodaki gibi böyle bir rahatlama dönemine gireceksiniz. İlk fincanı seçenler için falımızda bunlar çıktı. E, ikinci mavi e, tabaklı fincanımızı seçenler için bakalım neler çıkacak. Kolektifin hayrına diyelim böyle. Bakın bir gözyaşı dökmüşsünüz. Yani direkt gözyaşları sıçradı. Yani siz bir şeye e, gözyaşı döktüğünüz bir dönem, döktükten hemen sonrasında bu videoyla karşılaşabilirsiniz. Bir şey için böyle e, bayağı böyle hüngür hüngür ağlamış bir şeyi dert etmiş olabilirsiniz. Sıkıntılı bir dönemde de karşınıza çıkmış olacak büyük ihtimalle. Bir şeye çok karamsar, bir sıkıntılı bakıyorsunuz. E, üzülüyorsunuz da bir şeylere. Kafanız karışık. Böyle ikiye ayrılmış. E, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Kalbinizle mantığınız arasında kalmış olabilirsiniz. İki iş arasında kalmış olabilirsiniz. Bazen de hayatta böyle şey dönemler olur ya, hani ya ne yapacağımı bilemiyorum. Hani ya ben bu işte mi devam etsem, etmesem mi? Ya da her şey hep aynı, bir monotonluk, bir sıkıcılık, bir şey böyle bir kafanızda böyle bir durgunluk, ne yapacağınızı bilemediğiniz bir anda karşınıza çıkabilir ama e, karşınıza bir insan çıkacak böyle. O insan size sanki böyle bir bakış açınızı değiştirecek. Hani sen değiş, dünya değişsin diyorlar ya, hani öyle bir kitap da var. Ya da işte her gün aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar bekleme diyor ya Einstein. Belki oradaki gibi e, belki de farklı şeyler yapmanız gerekiyor. O kişi işte karşınıza çıkacak, bu kişi, sohbet ettiğiniz, muhabbet ettiğiniz kişi sizin bakış açınızı değiştirecek ve siz yeni bir yola gireceksiniz. Çünkü bir monotonluk, bir sıkılmışsınız. Bulunduğunuz işten mi, ilişkiden mi, yaşanılan şeylerden mi? Artık böyle ne yapacağınızı bilemez. Biraz da hevesiniz kaçmış sanki. Böyle bazen hayattan heves kaçar ya. Öyle bir anda birisi karşınıza çıkacak. Cıvıl cıvıl enerjisiyle, motivasyonuyla, işte böyle güzel konuşmalarıyla böyle sizi etkileyecek ve diyeceksiniz ya aslında hayatta güzel şeyler de var. Bardağın belki de dolu tarafına bakmak lazım. Hani olana şükretmek lazım deyip bakış açınızı değiştirip eylemlerinizi değiştirdiğinizde hayatınız başka bir yöne gidecek. Bir hayatınızda bir yönelme var, başka bir yere. İşte bugüne kadar hiç diyet yapmadınız, artık diyet yapacağım, kendime bakacağım. İşte hiç çalışmadım ya ben bir çalışayım, bir iş hayatını göreyim diyeceksiniz. Çok uzun yıllar çalışıyorsunuzdur. Ya ben biraz çıkayım, dinleneyim diyeceksiniz. Hani bir farklı bir şey yapayım artık arayışı gibi. Ama size iyi gelecek, çok çok iyi gelecek. Çünkü dediğim gibi biraz kafanız karıştı, biraz da karışmış, biraz da böyle yorulduğunuz bir dönem sanki gibi.
Ee, birileri var sizi çok yormuş. Yani böyle bir insanlar, olaylar, konular, sizinle ilgili, sizinle dışınızda gelişen olaylar. Ee, siz böyle çok e, emektar, sanki böyle bir insan var. Herkese her, bak karşılıklı konuşuyor, herkese yetişmeye çalışıyor, herkese gönlünü yapmaya çalışıyor ama hani bu kadar çok her şeyle uğraşırken kendisini unutmuş bir insan ve belki de onun yorgunluğu yaşıyor. Yani biraz kendine yönelmesi gerekiyor, biraz kendine dönmesi gerekiyor. Ee, birisi var çok üzmüş sizi. Şurada böyle karşılıklı konuşurken kafanız önde eğilmiş ve üzülmüşsünüz. Çok üzmüş. Yani birisi var, anneniz olabilir, babanız, çocuklardan biri, bir partner olabilir. Yaptıklarıyla o kadar üzmüş ki sizi artık böyle hani belki de o, o hevesinizi de kaçırmış olabilir. Ee, bu kişiyle ilgili bir gelişme olacak. Sanki o da değişmeyi deneyecek ya da sizin ona olan tavrınız değiştiği için değişmek zorunda kalacak. Ee, eskisi gibi olmadığınızı görünce aynı şeyleri size yapamayacak belki. Sonra o da değişmeye başlayacak. Bir değişim ve dönüşüm zamanı diyebiliriz. Ee, şurada bir yunus balığı gibi zıplıyor. Böyle bir balık, yani bir kısmet de gelecek size. Yani bir şeyler güzel de gidecek. Hani siz bu kadar hani sıkıldığınız bir dönemde karşınıza güzel bir insan, sonra güzel bir kısmet, bir şeyler geç çıkacak ve böyle rahatlayacaksınız. Zaten buna ihtiyacınız var sanki. Yani akıştayım, hani artık çok çabaladım, çabalayacak halim de yok ama bir şeyleri değiştirecek gücüm de yok, inanmıyorum buna dediğiniz hani bir dönemde belki akışta kalacaksınız. Artık hani hayat size vermeye başlayacak bir şeyleri, bir kısmetli bir şey olacak. Bir iş kapısı, bir ilişki başlangıcı olabilir ama sanki böyle değiştikçe güzelleşecek hayatınız. Ee, güzel bir döneme girmiş olabilirsiniz. Burada göbekli, kocaman göbekli bir insan var. Bakın böyle hamile gibi ama bu ikiz olabilir, üçüz olabilir. Yani hani böyle sanki tekiz, tek bir bebek değil yani. Ee, ikiz haberi alabilirsiniz. Hamile haberi var burada. Ee, İnşallah hani böyle her şey hayırlısıyla olur ve ama çok da temiz çıkmış etrafı zaten. İkiz bebek olma ihtimali yüksek. Böyle karnı çok şişecek ya da çok kilo alabilir bu kişi hamileliğinde de olabilir. Ee, bir hamile haberi çıkmış. Bakalım başka neler çıkmış. Ee, bakın burada çok bariz bir yüzük var. Şurada çok bariz bir yüzük var. Burada bir haneye de yakın, yakın akrabalar olur, hane olabilir, haneden biri olabilir, tuttuğunuz kişi, bu niyet ettiğiniz kişi olabilir, sizinle alakalı olabilir ama çok uzaktan birileri değil, birine yüzük gelecek. Yani evlilik teklifi, söz, nişan, bir anda düğün, yıldırım nikahı gibi de olabilir. Ee, bir direkt bir evlilik teklifi alabilir. Böyle bir yüzüğünüz çıkmış. Başka bakalım neler çıkmış. Ee, burada bakın böyle bir insan var, at kuyruğu yapmış. Ee, burada da böyle bir deniz atı sanki çıkmış.
Ee, burada da ikisinin arasında biri. Şimdi bu kişinin bir kısmeti var ama araya biri giriyor. Yani deniz atı kısmeti aslında bunun. Yani bu işi, bu bir kadın diye düşünüyorum saçı var diye ama erkek de olabilir, saçını e, uzatmış bir erkek de olabilir bu. E, bir kadının bariz böyle bir kısmetini engelleyen biri var. Ya iş ortamında ya akraba arkadaş ortamında, yani şu kişi aradan çekilse bunlar sanki böyle bir kısmetiyle kavuşacak. Dediğim gibi o işe, o eşe e, kavuşacak biri var. Engel oluyor. Bu kişiyi biliyorsanız, anlıyorsanız e, bence diskalifiye edebilirsiniz ya o olay karşısında. Yani bazen biz nutkumuz tutuluyor, ne yapacağımızı bilemiyoruz ama farkındaysanız sizin kısmetinizi engelleyen biri olduğunu düşünüyorsanız ya biraz hayattan onu diskalifiye edin. Yani sizi etkilemesine izin vermeyin, bu olayın seyrini değiştirmesine izin vermeyin. Hani bazen şöyledir. Anne babalar hani çok sever, kötü niyette değildir ama işte ya o işe gitme ya da onunla görüşme. Yani genelde onunla görüşme dedikleri doğru çıkar. Yani anne baba içgüdüsel olarak gerçekten çocukları için e, biri kötü diyorsa kötü çıkar. Öyle demeyelim ama işle ilgili belki ya işte hani uzaktır gitme, yorulma, işte başka şehirdedir gitme. Hani bazen anne baba böyle gözünün önünde dursun ister ya, belki o işe de engel oluyor olabilir. Belki de bir eşiniz var, kıskanç bir sevgiliniz var, o işe ya da bir yere gitmenize, bir şey yapmanıza izin vermiyor. Ama aslında sizin gitseniz orada kısmetiniz, ekmek paranız, işte e, vizyonunuz açılacak, hayata bakış açınız açılacak, size iyi gelecek gibi. Belki sevdiğinden de yapıyor olabilir. Ee, onun engeli var. Birazcık böyle onu şey yapabilirsiniz. Kontrol altına alırsanız, sizin istediğinizin olmasına izin verirseniz rahatlayacaksınız gibi. Ee, bakalım başka neler çıkmış. Ee, şurada bakın. Şöyle bir televizyon ekranı gibi. E, burada da bir biri var. Yani bir hayattan izole olmuş bir de değil, iki kişi var. Aileden iki kişi olabilir, iki kardeş olabilir, iki tane hani rahatsızlar, çok evden çıkmıyor olabilirler böyle. E, çok hayattan izole olmuşlar. Çok böyle yalnız kalmışlar. Dışarı çıkmıyorlar, insanlarla iletişim kurmuyorlar. E, bu kişilerin biraz çıkmaya ihtiyacı varmış gibi. Böyle artık boğuluyorlar orada kaldıkça. E, parasızlıktan olabilir, imkansızlık, belki psikolojik sorunlar, belki sağlıkla ilgili sorunlar yaşanıyor olabilir. İki kişi evde böyle biraz mahrum kalmış gibiler dışarıdan. E, bu kişilerin biraz dışarı çıkmasına ihtiyacı var. Varsa öyle etrafınızda biri, destek olmaya çalışın onlara. Hani e, yani yapabildiğiniz bir şey varsa onları böyle hayata bağlayacak, biraz daha dışarı sosyalleşecek. Çünkü çok uzun süre evde oturmak bazen insanları da psikolojik olarak artık böyle hiç dışarı çıkmak istemiyorsunuz bir süre sonra ama insanı çok sıkan, yoran bir şey. Ee, dışarıda çıkmaları gerekiyor gibi çıkmış.
Bakalım başka neler çıkmış böyle hemen. Ya burada bir e, harfler de var. E, U harfi, A harfi, N harfi, L ve T harfleri çıkmış. İsminde veya soy isminde bu harfler olan insanlardan çok güzel haberler alacaksınız. Yani belki de isminizde soy isminizde bu harfler varsa çok çok hayırlı haberler alacaksınız. Böyle e, dediğim gibi yani içiniz sıkılmış, belki mutsuz olduğunuz, kafanızın karıştığı, hangi yöne gidemediğiniz bir anda bu videoyla karşılaşıp böyle o kadar güzel haberler alacaksınız ki arka arkaya içiniz ferahlayacak ve yeni bir hayata yön vereceksiniz. Yeni bir başlangıç, bir yönelme var bu falda en çok. Ee, güzel, hayırlı olsun. Yani e, bazen yönümüzü değiştirebiliriz de, yani buradan başladık hep buradan gitmemiz gerekmiyor. Yani bazen diğer yollara da bakalım, gözümüzü açalım, farkındalıklarımızı artıralım. Belki daha güzel yollar var, daha hayırlı kapılar açık. Hani bazen insanoğlu bilinçaltında hani bu fillerdeki gibi filler, filleri de belirli bir yere bağlayıp e, bebek filleri bir süre orada tuttuklarında daha sonra dünyanın herhangi bir yerine götürdüklerinde ayaklarına e, ip bağladıklarında o ipin mesafesi kadar hareket edebiliyorlar ve gitmiyorlarmış. Aslında ipin ucunda şey var, küçük bir odun parçası aslında e, çıkıp gidebilir hareket ettiğinde istediği yere ama o kendini orada bağlı sanıyor ve e, uzaklaşmıyormuş. Onun gibi bence insanoğlu da ya. Bir şey görüyoruz, o işten mutsuzuz ama o işten çıkmıyoruz. O ilişkide mutsuzuz ama o ilişkiden çıkmıyoruz. İlle böyle hani bağlanmış kalmışız o filler gibi. Ee, belki de hani bu fal diyor ki ya biraz değiştir hayatını, bir, bir yönel başka bir şeye. Ya çok bak bakın burada yine gözyaşları çıkmış. Siz bir şeye çok üzülmüşsünüz ama üzüldüğünüz şey hayra dönüşecek. Belki de e, tersine dönüşecek bir yönelme, farklı bir oluş, farklı bir olgu, farklı bir yön, bir şey var hayatınızda olacak. Ama güzel olacak, hayırlı olacak. Sanki böyle artık karanlığı ve sıkıntıyı arkanızda bırakacaksınız. Yeni bir tarafa yöneleceksiniz. Çok iyi gelecek size. Hani dediğim gibi bazen böyle iniş çıkışlar oluyor. İnişlerin olduğu bir dönemde karşılaşmış olabilirsiniz bu videoyu. Ama diyor ki hani başka bir şeye yönel, hayat sana daha güzel kapılar açacak gibi bir mesajı da var. Kötü çıkmamış çünkü. Ee, inşallah hani hakkınızda hayırlısı olsun. Aklınızdan da ne geçtiyse güzel niyetleriniz hepsi gerçek olsun diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.